Hey merhaba, ben Mamiko tarafından şu bugün ne yapacağız diye sorsanız arkadaşlar, bugün sizlerle Nazi Almanyası üç mü dört mü? beş beş. Ya ben niye hep üç mü dört? Arkadaşlar geçen bölümde Sovyetler bize savaş ilan etmişti. Biz Polonya'ya savaş ilan etmiştik daha doğrusu. Ee, sonra tam Polonya'nın şuralarda bir yerdeki kenti vardı. Lan dur lan, burası Polonya. Yani şurasıydı galiba. Oraya saldırdım, orada Sovyet askeri vardı. Sonra şerefsiz geldi bana savaş ilan etti. En son öyle kalmıştı. Bayağı bir toprak almıştık gördüğünüz üzere. Yani şu an barışsak cen cennetliyiz de. Aslında bir barışma teklifi verebiliriz Stalin'e. Ee, altmış sekizim buraya. Onu da buraya. Bakıyorum. Toprak bütünlüğü bok gibi oldu bu arada. Bunun burada ne işi var? Bunun Kardeşim Age of History bana sar kardeşim. Bak şuralara bir alıyorsun ilk başta. Tamam, orayı boş ver. Orası, oraya ırkçılık yapıyoruz. Tamam, orayı da aldık. Böylece şeyi kestik. Sovyetlerin deniz ile ilgili bağlantısı kestik. Ya şuradan olacak ya şuradan. Hatta bunu da alalım. Buradan da keselim. Hatta şuradan da mı alsak? Hatta oraya alıp bir barış imzalayalım onlarla. Denizden tamamıyla kesmek istiyorum çünkü şeyi, Sovyetleri. Tamamıyla gitsinler lan denizden. Çıkış. Allah. En son arkadaşlar şeyde kalmıştık. Yani burada kalmıştık. Bir de o şey yetiştirememiştim. Yetmemişti daha doğrusu depolama. Tamam, parlanmaz. <laughs> Daha tamam şakası. Alışkanlık arkadaşlar yani. Zaten gas station'a da kazıklandık. Arabayı yıkamaya verdik. Arabayı tertemiz ettik, hiçbir şey yok. Yani Sovyetlerin Moskova'yı almak istiyorum bak. Moskova benimdir. Bir Adolf'un en büyük hayali. Piksel piksel yapılmış, görüyor musun? Yakınlaştırdık, yakınlaştırdık. Bu nasıl bir çekiç? Aa, bunun bir de uzaklaştırması var. Tam uzaklaştırdık. Romanya'ya bak sen, barış imzalamasak hiç bok yapacağı yok. Diyorum ki bak, Sovyetlerden toprak almaya devam mı edelim yoksa direkt hiç riske atmadan barış mı imzalasak? Ama bak güçlü çıkıyor. Kuvvetli çıkıyor aga. O yüzden biraz korkuyorum. Ama Moskova'yı da almak istiyorum açıkçası. Onu da yalan söyleyeyim.
O zaman ben şuraya doğru bir ordumu çekiyorum. Şuraya yolluyorum. Seni maalesef şu kadarını şuraya, şuraya da şu kadar yolluyorum. Ee, şunu, sen şuradan ilerle. Ah, sen buraya gel. Çok iyi oldu. Sen burada olman benim için bayağı iyi. Sen de şöyle gel. Devam. Pompa K. Devam ki. Hızlı olalım ki. Hadi K. K K K. Deniz. Tamam, aldık. Şimdi Sovyetlerin bizimle olan deniz sınırını kestik. O çok iyi bizim için. Ee, aslanım. Sovyetlere sen nazisin. Başarırsın. Çünkü sen nazisin. Çünkü başarırsın. Çünkü sen nazisin. Şuraya şu kadar, şuraya şu kadar. Şöyle minik minik ordular. Yani buraya gelince ulti açarım aga. Moskova'ya gireceğiz. Moskova'ya gireceğiz. Vallahi biliyordum bunun olacağını ya. Adam hiç birikim yapmamış. Sadece o Moskova. Ha, bu kadar. Aman ha. Bu kadar Moskova. Ağzına ağzına gir lan. Her yerden gir. Kardeşim sen de ilerle yani. Orada, orada yalnız mı kalsın? E, oğlum hepsini göndersene. Yok. Bu kadar gönder. Bir yetmiş biri buraya. Destek. Ordularımıza destek aga. Oğlum burada da toprağı varmış bunun. Ama bu şimdi Sovyetlerle barışacağız ya hani. Benim Moskova'ya bir alayım öyle barışayım bu arada yani arkadaşlar. Hemen telaşlanmayın demeyin. Aa Moskova. Polonya senle bir barışalım mı? Ama Sovyetlerle barışmam lazım orada. Çünkü Sovyetlerle beraber sana girdim. Polonya cici oldu zaten. Polonya kalmadı. Polonya yok. Romanya sen alacaksın toprağı şimdi. Ya şurayı, şurayı alıp buraya benim olsaydı ya. Toprak bütünlüğüne çok önem veren bir insanım arkadaşlar. Bak şöyle dünyadan bakıldığında aa Sovyetlerin başkenti Nazi'nin etrafında. <laughs> Ağır lan barış imzalasa var ya Moskova bizim etrafında. Moskova'ya duvar örüyor gibiyiz. Ama değiliz. Ama gibiyiz. Ama değiliz. Ama gibiyiz. Ama değiliz. Ama gibiyiz. Hadi. Let's go baby. Durmak yok keke. Ez. Win. Let's go. Bro. Mother. Du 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 du. Bundum bundum bundum. Ra ra ra.
Hadi arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Moskova bizimdir. Moskova bizimdir. Moskova'ya gireceğiz dedik ve gir. iki bin orduyla o nasıl yok olmadı onu bana söyle. Tek önemsediğim Moskova hiç karışma. Tamam. Ağzınıza sıçtık. Direkt Moskova'yı bir alayım aga. Şöyle bir yol çekeyim şuradan. Tamam şimdi. Toprak bütünlüğüne gelirsek şöyle bir yap. Şöyle de şuraları bir al da güzel, güzel gözüksün. Benim gözüme güzel gözükmesi lazım. Heh, deniz sınırlarını bir al. Daha sorun çıkarmasın denizin. İnşallah barışırız. Biz böyle hayal kuruyoruz da. Hayalimiz gerçek olur inşallah. Tamam, şuraları aldık. Dur lan. Aa, aa başkent var. Sal buraları. Dedik şu başkent. Bu arada hiç Polonya'dan toprak almadık lan. Şunu da sal. Şöyle. Bak şunu da sal hatta. Tamam beş. Şunu al. Şuradan şunu al. Kopar. Tamam bitti. Barıştık, let's go. Let's go. Hadi Romanya. MOSCOWA'YI aldık. Moskova bir Nazi'nin hayali de Moskova. Ah. Oh. Moskova. Hayali de bir Nazi'nin. Bir Nazi askerinin ve erkeğin. Bir Nazi askerinin hayaliydi o Moskova. O çocuklar hep Moskova hayalleriyle büyüdü. Ve biz bunu gerçekten... Evet, buradan bir milletime konuşma yapacağım. Bir dakika, bir dakika. Ben Sayın Adolf Hitler olarak dünyayı zamanı geriden aldık. En baştan Dünya Savaşı başladı. İkinci Dünya Savaşı. Ve artık Sovyetler Birliği'ni, yani Moskova ile beraber Sovyetler Birliği'ni yok ettik. Artık Sovyetler Birliği'nin gücü kalmadı. Biz Sovyetler Birliği'ni yok edeceğiz benim sayın milletim. Siz olmasanız ben hiçbir şey yapamazdım. Halbuki bir tane milli, milli seferberlik ilan etsem var ya, bir kişi gelirse yüzüme tükürür. Yüzüme balgam atar. Öyle millet ama neyse yani millet millettir aga. Sonuçta arkanda duran bir sağlam olmayan bir <clears throat> sağlam bir millet var.
No. Şuna gir. Arnavutluğu da temiz. Bu arada Türkiye'ye şu an giremem. Yine Moskova Savaşı'ndan çıktık. İkinci Sovyet Savaşı'nı Moskova ile beraber kazandık. Bak Polonya'dan bir şey almadım. Başkenti aldım. Ee, başka bir yeri de almadım. Hatta Polonya'ya tekrar bir hazırlık çekelim bence. Şuraya şöyle yolla. Fazla. Aa bin iki yüz doksan dokuz Osmanlı'nın kuruluş. Tarihçi olmak bunu gerektirir yani. Ananı biz nereye bastık? Bir dakika. Şuraya bin. Sen de şuraya bin. Bin. Sayı bin mi yoksa bin mi? <laughs> Sayı olan bin mi yoksa bin? Seyircilerin çok azıcık beyni kalmıştı o da. Yanlış anlamayın yani. Beyin, beyin küçüktür yani. Ya neyse boş verin. Polonya'ya bak be. Oğlum bizim toprak bütünlüğüne gel be. Bak benim hayalim ne biliyor musunuz mu bak. Bizim toprak hiç doğuya kalmadık bak. Hiç doğuyu, ay doğu diyorum, batıyı hiç almadık. Bak, doğuyu hiç almadık zaten bakın. Hiç doğuyu almış mıyız ki? Hep batıdan ilerlemiş. Bak sadece batıdan şeyi aldık. İsveç'i. İsveç'i. İsveç diyor. İsveç'i aldık. Hiçbir yere al almadık. Yani doğudan, ay batıyla doğu diyorum ben. Doğu batı. Batıyı hala hiç almadık. Sadece İsveç, o da İtalya aldı. Biz ondan kırptık. Yani bu böylece hiç doğudan <laughs> abi bu böylece hiç batıdan ilerlememiş olduk. Çünkü bu iki yavşak varken ben bunu alsam ne olur? Bunu alsam ne olur yani? Haksız mıyım? Ula hamsi tuttum seni, gel buraya ama. Gel buraya. Tuttum seni, kaçamazsın. Hamsisin sen. Kutuplara falan gireyim mi lan? Direkt gireceğim zaten. Kutuplar önemli. Turistlik ha. İzlan ananın iki. Oha! O nasıl bir ordu göndermedi? Abi tamam tamam dur. Sakin. Hala ordumuz var. Hala ordumuz var. Şöyle biner biner gönder. İkisini de bindirdik. Oha ama. Yapma be oğlum, sen ne kadar güçlü. Adam yoğuruyor. Al işte. Bir ordu her şey bedeldir. Şimdi buraya şöyle. Şuraya şöyle. Şuraya şöyle. Buraya da böyle. Tamam. Kardeş boyaga. Kaçamazsın oğlum. Kaçtığın yere hep kovalıyorum ben seni yani. Çabala, çabalaman boşuna.
Dur lan. Şu kadar oldu. Şunları şuraya yolla. Biz kimle savaşa girdik? Bir dakika, Norveç mi? Norveç. Kardeşim. Sen ne arıyor Norveç? Barış. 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 Aferin adam ol. Tabii iyi olacağız oğlum. Hirohito. Bizim bu şerefsiz de nasıl? Yavşak. Aa, Portekiz'le İspanya savaşta. Geber. Seni alırlarsa ben sana direkt saldıracağım zaten ya, hedefime. Çok güzel bir dostuz arkadaşlar, değil mi? Öldüğü gibi hemen cesedine konacağım. Böyle arkadaşlar. Kıskanmayın. Bana kıskanmayın. Allah Allah, nasıl aldı acaba? Sen Allah belanı. Hadi çıkar. Bu kadar orduyu çıkarması imkansız bu arada. Zaten minnacık adada da o kadar ordu çıkartamaz. O zaman ben on bin tane orduyla Danimarka'yla şey Grönland'a Danimarka'yı aldık zaten. Şey İzlanda'yla Grönland'a gireceğim. De şurada da bir toprak var. Tam zaten buraya yeter. Hem İzlanda'ya hem şeye gireriz. Bu videonun başında da Moskova'ya girdik. Ne yalan mı oğlum, girmedik mi? Aldık da girmedik yani. Sadece girmekle kalmadı. Aldık o toprakları. Şunu bir alalım, bir garantileyelim. Sonra o oldu. Tamam, bur burada kalsın. Bur burada kalsın. Ne kadar güzel. Hatta o yeter belki bence. Ben de diyorum Allah Allah, İzlanda ordusu nerede? Bak buradan aldığım topraklardaki ordular burada kalacak bu arada. Onu söyleyeyim. Ülkeye geri döndürmeyeceğim. Yani veya şey yapmayacağım. Grönland'a çağırmayacağım. Tüm sert, tanıyamam suratımı kimse şu an kimse şu an. Gitmezde gittim piyasaya değil. Yemin ederim hepsini. Üstümüzde blok var. Başlatırız o sahneyi.
Gerek yok. Düşürmek istiyorsan bütün şehir poligon. Oğlum bu oyun niye böyle oluyor, kasıyor? Zannediyorum kaydedilecek. Kasıyor şu an. Bu Grönland'da aldığımız ordular burada kalacak da. Ben Grönland'da gene bir ordu getireceğim bayağı. on binlik getirebilirim. Orduyu görsene. Çünkü Kanada'yla bir savaşa girirsek zorlanıyoruz. Lazım yani. Sıfır ordu. İnsan burada hiç ordu barındırmaz. Barındırsa ölür zaten, o ayrı bir şey. Barındırsa öteki dünyada. Yani insan yani ne alır ne almaz. Bir beş ordu çıkar yani. Nasıl bir acizlik. Böyle bir acizlik görülmemiş. Aslında ben on on da girebilirim. O yetmiş bir orduyla geldi. Ne on? dört yüz ay yetmiş bir gene geldi. Böyle bak, yarı yarıya arkadaşlar, bokunu çıkarmayacağız. Allah senin mecburen hep göndermem lazım. Sen şuraya gel. Şuraya da gel. Şuradan yüz çek. Şuraya yüz çek. Zaten orada takviyesi yapacağım, o ayrı bir şey de. Yani bir kalsın yani. Aldık mı yüzde yüz? yüzde doksan sekiz mi? Neresi? Evet. Grönland'ın olmazsa olmaz bir parçası oldu. Tarihi eser. Tamam, Grönland'ın tamam. Ya Danimarka'nın tamamını aldık. Bunu da Batı Doğu gibi karıştırmıyorum. Karıştırmam inşallah. Alsana oğlum. Tamam lan. Tamam, buraya ordu sevkiyatı yaparız. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun başına intro koyacağım lan, söz. Çünkü şey on yedi dakika oldu ya, kısa oldu. Ee, belki koymayabilirim arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka koyarım ya. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bunu zaten şeyi çekiyorum. Ee, on beş çaba, çarşamba, yarın perşembe günü atacağım. Cuma günü ya Manhunt mı gelse şey mi gelse? Ya Manhunt çekeyim ya. Çünkü Manhunt zaten şey ya. Yoksa şey mi yapsam acaba? Boş günümde mi çeksem? Yani hiç video olmadığı gün. Bak Survival Simulator'a beş like geldi mesela. Yani beş like'da bir videonun devamını çekmediğime göre galiba onun yerine onu götürebilirim, bilmiyorum. Ya yok ya, survival yapayım, ben boş zamanımda çekerim. Ee, evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. yedi like'da devamı gelecek. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Orada Manhunt yapacağız. Ee, yani sadece Minecraft Manhunt tabii. Minecraft oynayacağız, Roblox, Rav, yani tüm çeşitli oyunları oynayabiliriz online olan. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.